Ama önce ben konuşmak istiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, uzun zaman oldu video atmayalı. Yanımda abim var.
Merhabalar.
Görmüş olduğunuz gibi telefonum bozulmuştu. Yeni bir hesap oluştu. Yani bir hesap işte aldık. Böyle, böyle hesabımız. Bugün e, kayıtlardan en zor görevlerden biri olan şifacı görevinin son maçında falanız.
I'll wing it. Literally.
Onu yapacağız. Bu arada e, şu an abimin telefonu yani. O yüzden şey telefonum olur olmaz videolara full gaz devam edeceğiz değil mi abi?
Ben sen konuşacaksın, tamam mı?
Zaten
Feel the power of music.
Oy, hadi iyileştir. İyileşiyor mu? Oo tamam iyileşti. Böyle küçük. Ne anlatıyorum yani?
You broke my guitar.
Abi zaten izleyenler tanır. Draco A F K.
Let's get this party started.
Abi niye ölmedi ya?
O da Draco'nun şey yapamadı.
Ne Draco?
Feel the power of music.
Nasıl bitti ya?
Arkadaşlar valla combo yaptım. Helal. Bu hangi bayrak?
Yeah! Şey neydi onun adı? Ukrayna. Ukrayna oluyor. Ne yapıyorsun?
Allah can verdim Draco'ya. Pardon, kendime kovalamadım, özür dilerim. Tek küfür ben değilim ki, bayağı YouTube'u var, izliyorlar hala.
Ben de örnek alacağım abi. Beni takip ediyorsun yani.
He he tabii. Nasıl? Arkadaşlar evliyken nasıl küfür ediyor bir görseniz var ya. Senin anne babası falan diyor.
Ya sus sus. Ee, bu sahneleri ekleyeceğim.
Bak kankanlar kankanlarını izliyorum. Boş ver. Neresi kankan başka bir hesabına değil ki sana da.
Evet, yani seksen bir takipçim var.
En zor öldürsene onu.
Ya biraz sakin olur musun ya? Ben oynuyorum. Yok sen o, pardon. Hadi. Gol mü? Ay ay gol. Aa! Aa! Hadi Mente'ye tamamlamış olalım görevi lütfen.
Evet.
Sabahtan beri oynuyoruz. Aa.
Tamamlandı. Açıyoruz arkadaşlar efsanevimizi.
Hadi bakayım. Hadi Ali çıktı. Ali çıktı.
Arkadaşlar kayıttayız değil mi şu an?
Aa!
Tamam.
Kayıtta Ali çıktı lan.
İnanılmaz bir saniye.
İnanılmaz. seksen sekiz savaşçı.
Kupa. Arkadaşlar inanamıyorum.
Şimdi kayıtta Ali çıktı az önce.
Out that
Yapıyorum hayatta.
Swamp Croc is ready to rock.
Evet. Ya elmaslarımın hepsini tükettiler altınlarıma.
Vallahi. Benim hesabım lan.
Ay ikimizin hesabı nerede? Şu benim hesabım daha iyi.
You bacon beauties.
Arkadaşlar kayıtta Ali çıktı, inanamıyorum şu an. Geriye kaç karakterimiz kaldı? Bu arada hesabı bize bir kuzenimiz verdi. Biz almadık yani. Yalan söylüyor. Geriye iki, dört, beş tane karakter kaldı geriye.
Biliyor musun içime doğdu.
Ali yoktu diye üzülüyordum, artık Ali'miz var.
Biliyor musun içime doğdu.
Kiss a croc. It brings good luck.
Öf, tüm altınlarımızı tükettin ya.
Alırız, sıkıntı yok bir abisi.
Frank gelecek ha.
Gelsin.
Neyse görüşürüz arkadaşlar.